Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Kur'an dostları, Ramazan'ın birinci günü Bakara suresinde Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı ve şeytanın mücadelesiyle başladığımız Her Cüzden Bir Bölüm adlı serinin bugün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün 30 ayeti kerimeden ibaret olan Fecr suresiyle inşallah serimizi tamamlamış olacağız. Fecr suresinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Andolsun fecre, 10 geceye, hem çifte hem teke, gelip geçtiği an geceye, bunlarda akıl sahibi için birer yemin değeri yok mudur? Görmedin mi Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Direk sahibi İrem'e, ki o ülkelerde bir benzeri yaratılmayandı. Ve vadide kayaları yontan Semud'a, kazıklar sahibi Firavun'a, ki onların hepsi ülkelerinde azgınlık ettiler. Oralarda kötülüğü çoğalttılar. Bu yüzden Rabbin onların üstüne azap kamçısı yağdırdı. Çünkü Rabbin her an gözetlemededir. İnsan var ya, Rabbi kendisini imtihan edip de ikramda bulunduğunda ve bol nimet verdiğinde Rabbim bana ikram etti der. Onu imtihan edip de rızkını daralttığında ise Rabbim bana değer vermedi der. Hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yoksulu yedirmeye birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Haram helal demeden mirası yiyorsunuz. Malı aşırı biçimde seviyorsunuz. Ama yeryüzü parça parça döküldü, Rabbinin kudretinin alametleri geldiği, melekler de saf saf dizildiği zaman o gün cehennem getirilir. İnsan yaptıklarını birer birer hatırlar, fakat bu hatırlamanın ona ne faydası var? İşte o zaman insan, keşke bu hayatım için bir şeyler yapıp gönderseydim der. Artık o gün onun edeceği azabı kimse edemez. Onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey huzura kavuşmuş insan! Sen ondan hoşnut, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. Gir kullarım arasına, gir cennetime. Allah doğru söyledi.
Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i anlama noktasında böyle bir küçük katkı da olsa tamamlamayı nasip ettiği için Rabbime sonsuz şükürler olsun. Küçük bir katkı diyorum zira çok kıymetli mukabele okuyan, aşrı şerifler tilavet eden ve tefsirler yapan hocalarımız var. Bunlar varken bizim yaptığımız sadece günlük birkaç ayet-i kerimenin mealini okumak ve paylaşmaktır. Tabii günlük birkaç ayet-i kerime derken toplamda baktığımızda neredeyse Kur'an'ın 15'te birini okumuşuz. Toplamda 413 ayet-i kerime. Yani bütün olarak bu videoları dinleyen bir kardeşimiz 413 ayet-i kerimeyi dinlemiş. Ramazan'la ilgili videoları bir kardeşimiz toplamını seyrettiğinde 720 saat olan Ramazan'ın yaklaşık 2,5 saatini bize ayırmış oldu. Hakkını helal etsin her bir vakit ayıran değerli kardeşlerim. Rabbim bizi, neslimizi ve sevdiklerimizi Kur'an-ı Kerim'e hadim eylesin. Kur'an-ı Kerim'i gereği gibi okumayı, anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Ramazan'da Yüce Rabbimiz iftar sevinçleri yaşattı bizlere. Müjdenin ikinci bir tarafı kendisine kavuşma sevinciydi. İftar sevinci yaşatan Rabbimiz inşallah kendisine kavuşma sevincini de bizlere lütfeder, nasip eder. Yarın bayram, sağlık, sıhhat içerisinde bütün sevdiklerimizle bayrama ulaşmayı yine Yüce Mevla hepimize göstersin. Tabi buruk bir Ramazan, buruk bir bayram olacak yine. Bir tarafta mümin kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz Filistin, Arakan, Doğu Türkistan ve farklı coğrafyalarda nerede Müslüman kardeşimiz varsa adeta zorluk, sıkıntı içerisinde bir hayat yaşıyorlar. Rabbim onların dertlerine de derman olmayı, olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Özellikle Bakara suresi Hz. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı ve şeytanla mücadelesiyle başlamıştık sohbetlere. Tabi o mücadelenin sonucunda Adem Aleyhisselam ve eşi Havva annemiz cennetten uzaklaştırılmışlardı. Değerli kardeşlerim, son okumuş olduğumuz Sure-i Celile ve ayet-i kerimelerine baktığımızda yine cennete dönme, cennete girme müjdesi bizi bekliyor. Nasıl olacağı gayet net ortada. Okumuş olduğumuz Her cüzden bir bölüme baktığımızda bile, sadece buralara baktığımızda bile Rabbimiz bize bunun yolunu gösteriyor. Hadis-i şeriflere baktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunun yolunu gösteriyor. Bize düşen Allah'a kul, Habibine ümmet olmak. Rabbim hepimizi kendisine layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, vatanımıza, milletimize de hayırlı evlat eylesin. Evlatlarımızı da göz aydınlığı eylesin. Rabbim hepimizi kullarım arasına gir, cennetime gir dediği kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.